İki işitme engelli konuşurken aradan geçmek hakaret sayılıyor. Ben bunu hayatım boyunca hiç duymadım. Bir kere hiç yani senelerdir tercümanlık yapıyorum. Çok ayıp bir şey yaptım. Fıkra anlatmaya başladım. Ben işaret dili tercümanı olarak bunu kullanıyorsam bu boş demek. İşitme engellilerin araç sürmesi bir kere yasak değil. Oğuzhan Uğur tweetten yazdı. Derhal bana cep numaranı yazıyorsun. Saat gecenin 2'si. Hiçbir işitme engellinin Cem Yılmaz'ın bir tane esprisine güleceğine inanmıyorum.
Bazı meslekler vardır, merak uyandırır. Aklına bir soru gelir ama soramazsın. Çünkü aptal görünmekten korkarsın. Ama biz korkmuyoruz. Şimdi senin yerine aptal soruları biz soruyoruz. Üstelik işinde uzman kişilere. Karşınızda 10 aptal soru.
İsmim Mesut Yazıcı. 1989 Ankara doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite tüm hayatımı ben Ankara'da bitirdim. Şu an Ankara Üniversitesi'nde işaret dili tercümanlığı yüksek lisans yapıyorum. 12 yıldır işaret dili tercümanı ve eğitmen olarak görev yapıyorum. Pek çok proje yaptım. Yurt dışı, yurt dışı. Hayatım bunun üzerine kurulu diyebilirim.
Aptal Sorular.
Neden herkese işaret dili öğreterek tek dilde konuşan bir dünya yaratmıyoruz?
Herkese işaret dili öğreterek tek dilde. Burada şunu ıskalıyoruz. İşaret dili evrensel değil. Türk işaret dili, Alman işaret dili, Arap işaret dili, Fransız işaret... Dilde ne var? Dilde bir kere yöresel farklılıklar var. Mesela Erzurum'da biz patates demeyiz, kartol deriz. Mezar demeyiz, gor deriz. Bunlar mesela yöresel dilde de var. Yani Ankara'da konuşulan işaret diliyle Erzurum'da konuşulan işaret dili. Dilde başka ne var? Mesela gramer var. Değil mi? İngilizcenin grameri farklı, Türkçenin grameri. Türk işaret dilinin grameri de farklı. Yani kendi başına bambaşka özel bir dil. Dolayısıyla dünyada tek bir dil yapmak yani imkansıza o kadar yakın ki ben size bundan sonra şey diyorum. Masa demeyeceksin buna, lamba diyeceksin. Sen kimsin benim dilime müdahale ediyorsun dersin değil mi? Bir işitme engelliye şunu dememiz imkansız. Artık öğretmen hep böyle. Öğretmenin böyle bir gösterimi var eskiden kalan. Bunu ne yapacağız şimdi? Halbuki dil bilimcilerde biz mesela şunu söylüyoruz. Dilde zenginliktir bu çeşitlilik. Devlet sırlarını sağırlar tutuyormuş. Niye biliyor musunuz? Kimseye söyleyemez diye. Puf! Müthiş! Ve sadece onlarla iletişime geçebilen vezirler var.
Yani sağır adam nankör bile olsa bilgiyi satamayacak. Aralarında bir dil oluşturulmuş. Ya bunu duyduğumda inanılmaz. Ben bile şaşırmıştım yani. Ve mükemmel bir strateji. Buradan ne anlıyoruz? Demek ki işitme engeller saraydaydı. Hani böyle engelli deyince böyle sanki hep böyle bir acımamız lazımmış gibi geliyor ya. Saraydaydılar. Nitekim şu anda da böyle bir durum yok.
İşaret dilinde en kolay kelimeler tavşan, tabanca ve tekerlek midir?
<laughs> Neden bu kelimeler? Yani daha kolay olması tahmin edilen. <laughs> Tabii ki işaret dilinde şimdi 3 tip işaret var. Birincisi tahmin edilebilir işaretler. Basketbol nasıl olabilir ki zaten oynandığı gibi. Tabanca nasıl olacak? Ya böyle olacak puf ya da belinde silah olacak. Yani bunlar zaten tahmin edilebilir şeyler. Bir de tahmin edilemeyen işaretler var. Mesela anne. Gösterimi böyle mesela baba. Nereden tahmin edeceksin? Bir de üçüncü grup teatral hareketler var. Musluk. Yine tahmin zaten hani zaten böyledir. Dolayısıyla tekerlek değil. Bir kere onu söyleyeyim çünkü tekerlek böyle değil. Bu ne biliyor musunuz? Çamaşır makinesi. Bu soruyu sormandaki amaç şu olabilir. Tavşan muhtemelen kulaklarıyla gösteriliyordur. Doğru ama böyle değil. Bunu niye burada yapıyorum? Çünkü işaret dilinde bilişsel şeyler baş kenarında yapılır. Yani görmek işaretinin şöyle olması dünyanın en saçma hareketi olurdu herhalde. Anlamak, duymak, anlamak, bilmek, tahmin, fikir, zeka onların hepsi burada. Görmek, bakmak, şahit olmak hepsi burada. Şimdi tavşanın kulağından bahsediyorsan bunu havada yapamazsın. Başının kenarında tavşanın kulağının olduğu yerde yapmalısın. Nitekim böyle iki parmağınla değil de beş parmağınla da yaparsan eşek. <laughs> Çünkü onun kulakları benim amcamın bir sözüdür. Bir daha yaparsan o kulaklarını eşek kulağına çeviririm derdi. İşaret dilinde de faydalı oldu. Bütün parmaklarını kullanmam gerektiğimi de oradan hatırlamış oldum. Dolayısıyla tahmin edilebilir işaretler eyvallah ama işte tavşan böyle değil böyle, tabanca evet tabanca gibi, tekerlek evet döndüğü gibi tahmin edilebilir işaretler var.
Tek elimi kullanarak konuşursam söylediklerimin sadece yarısı mı anlaşılır?
Bu aslında çok teknik ve güzel bir soru. Çünkü işitme engelliler bu WhatsApp bilmem ne falan görüntülü görüşme Instagram çıktıktan sonra şöyle bir sahne oluştu. Çünkü bu insanlar elinde telefon tutuyor. En kötü ihtimalle otobüsün borusunu tutuyor. Yani bir yerden tutunuyor, bir yerde konuşmak zorunda. Dolayısıyla tek elle konuşma kendiliğinden ister istemez bu teknolojiyle gelişti. Mesela nasıl diyeyim size? Bulmak. Bir şey. Bu işaret bulmak. Bunu iki elle de yapsam yine bulmak. Sağ elle de yapsam bulmak. Sol elle de yapsam bulmak. Şimdi beraber bu. Şimdi yap bunu tek elle. Eyvah. Nitekim bununla ilgili bir McDonald's'ta hatıramız var. İşitme engelli biriyle. Niye McDonald's bu arada? O da bir soru. Alışverişi kolay.
Ben diyordum bu işitme engeller hamburger canavarı mı? Yok. 4 diyor. 4 diyor. Demek ki bir şey durumu var. Sipariş vermeye zorlandığı için eksikliği kendinde. Şunu demiyor. Garson öğrensin işaret dili demiyor. Kendini kötü hissediyor. Canım. McDonald's'a, Burger King'e gidiyor. Orada menüyü sipariş vermek daha kolay. Gittik McDonald's'a. Sipariş verilecek. Kasadaki adam döndü arkadaşına. Lan biz de mi işaret diliyle konuşsak seninle? Ehehe falan filan böyle hareketler yaptılar mesela. Şimdi işitme engelli buna ne zaman tepki verir? O adamın işaret dili bilmediğini bildiği için, diliyle dalga geçtiğini bildiği için tepki verir. Ama ben böyle yapsam derler ki Mesut işaret dili konuşuyor. Dolayısıyla görsel olarak garip sahneler tek elde olabilir ama bu var. Böyle bir dil var yani. Tek elle konuşma diye bir şey var.
Madagaskar'ın başkenti Antananarivo yerine Afrika'da bir şehir deyip geçiyor musunuz?
<laughs> Evet, şöyle. <laughs> Ben bunu hayatım boyunca hiç duymadım. Bir kere hiç yani senelerdir tercümanlık yapıyorum. Türkiye'deki her ilin işareti var. İstanbul'daki her ilçenin de işareti var. Hatta semtin bile işareti var. Ama bunu bir tür Afrikalı'nın bilmesi çok zor. Bir Türk'ün de Afrika'nın Madagaskar bilmem neyinin bilmem ne köyü adını bilmesi imkansıza yakın. Şimdi burada tercüman ne yapacak? Strateji geliştirecek. Ya harflerle yazacak ya da şu an bizim yüksek lisansını yaptığımız şeyin cümlesini kurdunuz aslında. Afrika'da bir ülke diyecek. Ben Afrika'nın işte Madagaskar'ın başkentini bilmem ne şehri demek için bunu harflerle yazabilirim. Madagaskar'ın başkenti diyebilirim. Ama Madagaskar da lazım. Madagaskar'ı harflerle yazıp başkent işaretini kullanıp sıyrılabilirim. Tamamen harflerle yazabilirim. Afrika içinde bir ülke onun başkenti deyip uzatabilirim. Bunlar doğru ya da yanlış diyebileceğimiz cevabı olan sorular değil. Bunlar strateji. Artık top tercümanda. Orada tercüman mimikleriyle batırdığını belli edecek. Bu stratejilerden birisi şöyle yapacak. Ya anlayacak ki ben zırvaladım, başa dön. O dedikleri bu unut gibi bir şey olacak. Veya elleriyle mesela ABC harfleri yaptığımız zaman bizim şöyle bir şey vardır mesela. Hani sil, bunu çöpe at gibisine böyle bir strateji vardır. Kaçırılan kelime kritikse onu tekrardan ön bellekte bekletiyor olmuş olması lazım. Bir kere şöyle bir şey oldu, bak anlatayım. Abi çıktım sahneye. Anlamıyorum. Adamın dediklerini kesinlikle anlamıyorum. O kadar hızlı konuşuyor ki. Bir de Birleşmiş Milletler falan filan, ortam ciddi yani. Hani konuşmacı bastı gaza gidiyor abi. Dediklerinin yarısını anlamıyorum. Çok ayıp bir şey yaptım.
Fıkra anlatmaya başladım. İşitme engelliler gülüyor. Ben bunu hesap edemedim ama. İşitme engellilerin güleceğini hesap edemedim. Adam komik bir şey anlatmıyor. Problem orada patladı. Yani dedim ki beni zaten kimse anlamıyor ki dedim. İşaret dili konuşuyor. Beni bir tek işitme engelliler anlıyor. Bir de konuşma çok uzadı. Artık mola falan verilmemeye başladı. Acayip sıkmaya başladı. Üstüne bir de <laughs> diye konuşan bir konuşmacı gelince ben de artık yani abi ayakta dikil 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 dikil. Tamam, mesleğimi çok seviyorum ama time out. Bel gitti, sırt gitti, kol gitti, artık şöyle oldum. Bu adam anlatıyor dedim. Ben anlamıyorum dedim. O kadar hızlı konuşuyor ki dedim. Söylediklerini anlamıyorum. İsterseniz bunun anlattıklarını bir kenara bırakalım. Ben size bir fıkra anlatayım dedim. <laughs> Onlar da böyle yapınca ben de daldım abi. Yani biraz <laughs> şimdi burada suçu bölüştürüyorum. <laughs> Yani bende de suç var, onlarda da suç var demek istiyorum. Şaka bir yana bu kesinlikle yanlış. Hele hele öyle bir toplantıda kesinlikle doğru değil. Ama maalesef hızlı konuşmacı, dediği anlaşılmayan konuşmacı, tercüman için tam bir kaos.
Birbirlerine çok sert el hareketleri yapan işitme engellileri ayırmalı mıyız?
<laughs> Bu güzel soru çünkü ne olduğunu bilmiyorsun. Kavga mı? Maç kavgası mı? Siyasi kavga mı? Evet ya, geçen partide nasıl kopmuştuk ama. Bu da konuşuluyor olabilir ki. Şimdi işaretleri bilmediğimiz için ayırmamalıyız. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim hocam. İki işitme engelli konuşurken aradan geçmek hakaret sayılıyor. Mesela çok enteresan. Onların kültürleriyle ilgili başka bir örnek daha vereyim size. Onların bulunduğu odadaki ışığı kapatmak, arkadaşlar artık bu odadan çıkalım demek. Bak bize göre hakaret gibi geliyor değil mi? Düşünsene, nasıl yaparsın sen bunu ya? İşitme engelli iki kişi konuşurken onun ihtiyacı olan tek şey gözleri ve elleri. Sen ışığı kapatarak onun iletişimine mani oluyorsun. Bu bir adamın sözünü kesmekle bana göre eşdeğer bir harekettir. Bu senin dışarıdan baktığın göz. Ben de sana bir profesyonel olarak cevap vereyim. Ne alaka? Ne alaka? Kültürü bilmiyorsun ki. Kültür şunu söylüyor. Haydi dışarı çıkalım. Maalesef bu engellilerle ilgili ortamı biraz hocam biz pisleştirdik. O kelimeyi biz kirlettik. Bir arkadaşımız yanlış bir şey yaptığı zaman, duymadığı zaman, söylediğinizin aksi bir şey yaptığı zaman sağır mısın dersen bu kelime artık kulağa hoş gelmemeye başlar. Kültür farklı olduğu için soruya dönüyorum. İşitme engelli çok hızlı konuşurken birbirini ayırmak. Bilmiyorsun ki. Çok heyecanlı olabilir. Üzüntülü olabilir. Ah anam canım anam onu ben çok seviyordum deyip bir taziye evinden çıkmış olabilir. Her şeyi konuşuyor olabilir. İşitme engellinin kavga ettiğini anlayabilirsin. Çünkü oradaki mimik, el, hareketler vesaire hani biraz da böyle şey varsa onu ayırt edebilirsin.
Şarkı sözlerini simultane çevirin diye sizi konsere çağırıyorlar mı?
Bir gün dedim ki bu işaret dilinde mimik çok önemli ya. Her şeyi bir. Tiyatrocular dedim çok iyi klip çeker. Ben dedim Ankara Üniversitesi'nin böyle bir tiyatro bölümü varsa onlarla dedim bir çalışma yapayım. İşaret dilini onlara öğreteyim. Mimiklerini süper kullansınlar. Harika bir klip çıkaralım. Şarkıyı seçtik. Ney? Oğuzhan Uğur Terbiyesizim şarkısını seçtik. Ondan sonra şarkıya klip çektik ama o güne kadar çektiğimiz en profesyonel klip. Klibi yayınladık Twitter'da, şurada burada, YouTube'da. Oğuzhan Uğur tweetten yazdı. Derhal bana cep numaranı yazıyorsun. Saat gecenin 2'si. Derhal cebini yazdım. Arkadan inanılmaz bir gürültü bu. Aga sen ne yaptın, deli misin? Burada dedi çıldırıyoruz dedi. Kafayı yiyoruz dedi. Ankara'da İF Performans var biliyor musunuz? Orada beni sahneye davet etti. Ama yıkıldı ortalık. Ya bir anda insanlar böyle içkisini böyle yudumlarken şöyle oldu. Hani Oğuzhan Uğur şarkı söylüyordu da sen ne alakasın abi oldu bir anda böyle. Ondan sonra böyle baktılar, ha işaret o böyle bir, ya inanılmaz bir ambiyans oldu. Ya biz bizeydik ama çok tatlıydı. İlk kez evet orada öyle bir şey oldu. Duyduklarım da var. Yani çağrılan başka tercüman arkadaşlar var konserlere.
Sırf kütüphane, tiyatro ve sinemalarda konuşabilmek için işaret dili öğrenenler var mı?
Biz bunu yaptık. Yani sahnede fıkra anlatmanın haricinde biz bunu da yaptık. Çünkü tam bir dedikodu silahı. Kimse bilmiyor ki. Kimse bilmiyor ki. Metroda karşılaştın, ayakkabısı güzelmiş. Konuş veya mesela ofiste sohbeti ettin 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 veya dernekte o konuyu konuşmak istiyorsun. O konuyu konuşmak istiyorsun. İçin kaynıyor ama metrodasın. Metro insan dolu. He, bağıra bağıra onu mu konuşacaksın? Tak. İşaret dili. Dolayısıyla işaret dili hayat kurtarır. Işıklarda yan yana geldin. Gideceğin mekanı değiştirmek istiyorsun. Yanında arkadaşım var tercüman. Camı indirmeden konuşma sanatı. Yani her yerde değerlendiririz. Bizden iletişim konusunda her şey beklenebilir. Korkun.
Korna sesi duyamadıkları için mi işitme engellilerin araç sürmeleri yasak?
İşitme engellilerin araç sürmesi bir kere yasak değil. Çünkü onlar H sınıfı ehliyet alıyorlar. Az önce konuştuğumuz gibi bu noktada engelli değiller. Nerede benim ehliyetim der yani. Ki işitme engellilere özel hizmet veren sürücü kursları da var. En kötü hocası işaret dili biliyor. Bilmiyorsa tercüman çağırıyorlar. Bir şekilde bu sürücü şeyine odaklanıldı. Hatta ve hatta KPSS sınavına giriyoruz ya bizler. EKPSS diye bir şey var. Engelli KPSS'si. Oraya da tercüman koymaya başladı ÖSYM. Yani bir şeyler oluyor. Bir şeyler yapılıyor. Biz işte yüksek lisans yapıyoruz. Oradan EKPSS oluyor. Buradan sürücü kursları falan. Gerçekten dikkate alınır bir alan haline gelmeye başladı. İşitme engelliler araba kullanabilir ama bunun korna duymamakla bir ilgisi yok. Evet, kornayı duymuyorlar, bu da bir gerçek. Gündüz biraz tehlikeli mi? Evet, ama eskiden de bir arabada bebek var.
İkaz böyle yapıştırmalı şeyler var diyor. Onlardan işitme engellilerin arabalarında var. Hem önde muayene sticker'ı gibi, önde ve arkada kulağın üzerine mavi çarpı olan bir işaret var. Onu görürse arkadaşlarımız anlasınlar ki selektör gündüz vaktinde işe yaramayacak.
Bir işitme engelli bize orta parmak gösteriyorsa yukarı bak mı demek istiyordur?
Az önce anlattığım olayı... <laughs> Yok, o böyle yapar muhtemelen. Yukarıya bak demek istiyorsa öyle yapmaz ya da şöyle şöyle yapabilir. Orta parmağını kullanmaz. Çünkü burada iki tane tuhaf bilgi paylaşabilirim. Birincisini az önce söyledim. Sen dili bilmediğin için küfür niteliğinde kullandığını biliyorum. Ama ben işaret dili tercüman olarak bunu kullanıyorsam bu boş demek. Bu işitme engelli için küfür değil. Ama senin kültüründe küfür olduğunu biliyor. Yine aynı noktaya geliyoruz aslında. Konuşana bağlı. İki tercüman, iki işitme engelli, bir tercüman bir işitme engelli bir araya gelse bu herkes için boş. Küfür var mı? Kendi arasında küfür var. Yani işitme engelli biri bu çocuğu demek istiyorsa bunu der. Bu der, ardından çocuğunu yapar. Bunu gerçekten söylemeye ihtiyacı olduğu için mi yapar? Onu bilmiyorum. Şimdi işitme engelli belki de pezevengin tam karşılığını bilmiyor. Bak ne anlama geldiğini bilmiyor belki pezevenk kelimesinin. Ama senin konuşabilen bir kültürde onun küfre denk geldiğini biliyorsa ve bunun seni inciteceğini biliyorsa kullanır. Ha gel gelelim. Pezevengin işareti de var. Bak burayı bipleyemezsin. Ne yapacaksın? Blur mu yapacaksın şimdi? Hani bir şey, başka bir dilde küfrettim. Kusura bakma burada da ettim. Elimi mi sansürleyeceksin? Aslında bunlar var. Yani işaret dilinde küfür var. Dolayısıyla işitme engelli kendi adamıyla bunu kullanır. Küfür değil. Başkasına kullanır. Küfür niyetiyle. Başkası yaparsa ona küfür niteliğinde gelir. Ben yaparsam küfür niteliğinde. Bayağı çok, biz çok yaptık bu hareketi ya.
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız esprisini pek sevmediğiniz doğru mu?
<laughs> Şimdi kültürümüz farklı olduğu için Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Biz bunu çocukken şey yapıyorduk. Hadi desene kim diyebiliyor falan veya Türkçenin uzun falan filan. Bana hep şey söylüyorlar mesela. Abi sen niye Cem Yılmaz'ın gösterilerini çevirmiyorsun ya? Çok komik adam. Edelim. Hiçbir işitme engellinin Cem Yılmaz'ın bir tane esprisine güleceğine inanmıyorum. Çünkü kültür farklı. Kaynım bana kaydı. Hepimizin yıllarca dilinde dolandı. Ama bir işitme engelli hani kayın, hani kaymak, kaymak orada argo. Nasıl diyeceksin az önceki bizim Burger King'deki beraber olayına dönecek. O da bunu gerçekten fiziksel bir eylem zannedecek. Çünkü bunun esprisi olmaz. Kültür başka. Mümkün değil.
İşitme engelli için bu bir espri bile değil. Bunu Çekoslovakyalılaştırma. Biz Çekoslovakyalı, ha ne kadar uzun bir kelimeymiş ya, bu bir espriymiş veya İşitme engelli için de öyle bir durum yok. Bu komik değil. Cem Yılmaz'ın esprisi de komik değil. Bu Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız da komik değil. Bir maymun taklidi işitme engelliyi daha çok güldürebilir, inanın. Çünkü onun kültüründe bu yok. Bu var. Görseller var, oyun var, tiyatro var, pandomim var. Yazı dili yok. Argo yok. Mecaz yok.
Hafif akıllı bonus sorular.
Bir işitme engelli ailesinin işaret dili derslerini devlet mi karşılıyor?
Hayır. Maalesef karşılamıyor. Dil şöyle yayılıyor. 4 aile tipi var. Birincisi siz biz. Anne baba konuşuyor, çocuk da konuşuyor. Anne baba konuşuyor, çocuk işitme engelli. Eyvah, bu çocuk ne konuşmayı öğrenebiliyor ne işaret dilini. Esas problem burada. Anne baba sağır, çocuk konuşabiliyor. Onda da problem yok. Anne babadan işaret dilini öğreniyor. Okula gittiğinde de duya duya konuşma dilini öğreniyor. Bunda da bu çocukta da problem yok. Bir de anne baba sağır, çocuk da sağır. Bunlar tek bir dil konuşuyor zaten. Şunlarda problem yok. Şu en sıkıntılısı anne baba konuşabiliyor, çocuk işitme engelli. Türkiye'de yaklaşık 3,5 milyon işitme engelli var. En büyük sıkıntı bu. Devlet burada şöyle destek olması lazım. Aileye hemen bir işaret dili eğitimi ve profesyonel anlamda. Sonra ne oluyor biliyor musun? Onlar kendi kendilerine ev işaret dili geliştiriyor. Bu domates. Onlar domatesi belki de yıkama hareketi yapıyor ki. İstemeden bir dil gelişiyor ve bu pek iyi sayılan bir şey değil aslında. O çocuğun geleceği için de iyi değil. Çünkü ona bir de bu sefer profesyonel işaret dilini öğretmeye başlayacaksın. Dolayısıyla o konuda bir aileye destek olunması lazım.
Bazı yüzsüzler yüzünden yüzlerce çöp nehir yüzeyinde yüzüyor. Nasıl denir?
Pardon? <laughs> Pardon? Bazı yüzsüzler yüzünden nehirde, bazı yüzsüzler yüzünden denizde yüzlerce yüzüyor. Error verdim şu an bir tercüman olarak. Stratejiye gireceğim. Denizin üzerinde pislikler var. Neden? Terbiyesiz insanlar yüzünden falan deyip çıkacağım. Bunu yüzsüz, yüz müz yapmak işaret dilinde imkansız. Dedik ya, konuşmacının verdiği mesajla işaret dili anlatıcısının nihai kitleye, hedef kitleye verdiği mesaj geçen ileti aynı olmalı. Bunu sağladığı sürece yüz, yüzsüz, yüzünden yüzüyor. Bunları işaret dili tercümanı yapmak zorunda değil. Çünkü işaret dilinde maalesef şey de var.
Dudak benzerliğinden aynı olan hareketler var. Yüz de böyle, sebebiyle, dolayısıyla senin yüzünden anlamına gelen yüzünden de böyle, çünkü de böyle karışacak. Karışmaması için strateji uygular tercüman burada ne yapar? Denizin üzerinde yüzen pislikler var, çöp var. Bu sebep kim? Terbiyesiz insanlar falan diye böyle yani uzatması lazım. Yani ben bugün annemle sinemaya gittim. Bu çok böyle Türkçeleştirilmiş işaret dili. Yani biz mesela işte I will go to school tomorrow derken nasıl çeviriyoruz Türkçe'ye? Yarın okula. Tomorrow en sondaydı. Sen en başta yarın dedin. Kelimelerin yerlerini değiştiriyorsun. İşaret dilinde de tercümeye girebilmek için işte simültanede en yorucu o bellek yükü dediğim o. Önce cümleyi tamamen yüklemiyle nesnesiyle duyacaksın ki ardından işaret dili gramerine uygun bir şekilde tercüme edesin. Dolayısıyla bu cümleyi, bu tümceyi duyduktan sonra bir tercüman yüzünden yüzmek falan asla o topa girmez yani.
İşaret dili eğitmeni olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Bu konuda ilk defa mütevazı olmayacağım. Ben elimi attığım her işi çok iyi yapmaya çalışan bir insanım. Mükemmelliyetçi hastalığı var. Çocuğa iş ver arkasından git derler ya, ben kimseye güvenmem. Kime ne iş verirsen vereyim mutlaka onu takip edeceğim. Ve nihai kararı yine mutlaka ben vereceğim. Maalesef böyle bir kontrol etme ve şey durumu var. Dolayısıyla ben psikolog olmaya da karar versem, işaret dili tercümanı da olsam, usta da olsam sanayide hiç fark etmez. Ben en mükemmel şekilde yapacağım. Mutlaka insanla bir iletişim halinde olurdum. O da var. İnsan iletişimi ve action. Mutlaka böyle bir işim olur.
İlginç bir anınız var mı?
İşitme engelli bir grupla otobüse bindik. Bayağı yol gittik. Otobüs kalabalık. Borudan tutan var, oturan var ama herkes elleriyle konuşuyor. Az önce bahsettiğimiz o olayda yaşanıyor hatta o sırada. Bütün otobüs bize acıyor. Teyzeler bizi gösteriyor. Ama herkes sağır, bir tek ben konuşanım. Herkes diyor ki ah canım vah. Şimdi eve gittiğinde onlar ne anlatıyor biliyor musun? Ya bugün konuşuyorlardı. Nasıl anlaşıyorlar acaba ya? Çok güzeldi falan filan. Herkese orada inanılmaz duygusal, neşeli, işte böyle hatıralar oluşuyor. Bize acıyarak bakan var. Böyle tatlı şeyle bakan var falan filan her neyse. Ama biz yol boyu konuşuyoruz. Tak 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 eller hiç durmuyor. Kızılay merkez. Otobüs biliyorsun. Bam diye orada bir herkes bir iner. Bütün işitme engelliler indi. Ben maalesef aynı otobüsle devam etmek durumundayım. Annem aradı. Efendim diye telefonu bir açtım. Bütün otobüs bir anda şey oldu böyle. Bu adam sağır değil miydi? Hani nasıl dile geldi bir anda konuşmaya başladı. Bir anda ne oldu biliyor musun? <laughs> Şöyle oldu bakışlar. Yani az önceki <laughs> işitme engelli sanıldığım için gördüğüm merhamet bir anda beni sahtekar ve yalancı bir adama dönüştürdü.
Ve ben orada şey oldum böyle, yani özür dilerim konuşabilen bir insan olduğum için <laughs> gibi bir şey olmuştu. Şöyle konuştu. Anne ben seni sonra arayayım mı? Anne çok yanlış anlaşılan bir durum var, sonra görüşürüz deyip telefonu kapatmıştım. Böyle ilginç bir hatıram var.
Bir cümleyle bitirir misiniz?
Arkadaşlar birazdan işaret diliyle kuracağım cümlenin tercümesini doğru yapan 3 kişiye Türk İşaret Dili Sözlüğü hediye edeceğiz.